Derya kuzusu.
Uyuyor.
Lan kurt gibi açım ha.
Nerede kaldın oğlum kaç saattir? Acımız öldük ya.
Ya gel.
O zaman afiyet olsun. Salatalıklar da hazır. Hadi bakalım.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Eline sağlık da yenge. Yengeçler. Yani yengeçler bile yer. O kadar güzel olmuş.
Neyse hadi soğutmadan hadi.
Başkan! Hatta esnaftan şakası yok bunların ya. Kuru kuru götürecekler ne var?
Ne oluyor ya?
Ya uyusaydı biraz daha.
Ne oldu Metin? Günaydın.
Günaydın başkan.
Günaydın başkan.
Günaydın.
İyi vallahi. Hazırlamışsınız kahvaltıyı da öyle bir kahvaltıyla kurtulamazsınız. Bir de bunu süslemek lazım öyle değil mi? Kim var o nizama ki hak yolunda kırbaçlık? Fırın fikir ekmeği verinceye dek açlık. Hadi afiyet olsun. Geliyorum.
Hmm, Necip Fazıl'dan da yedik tokadı iyi mi? Gel gel.
Kahvaltıya bak be.
Sen gönül koyma da varsın biz aç kalalım be başkan.
Vallahi Seher'e dua edin yoksa.
Etmez miyiz? Vallahi dün geceden beri eller semada. Geldi de kurtardı bizi ya. Gelmeseydi ne yapardık?
Ya.
Cezamızın karşılığı biz de kurduk dört dörtlük sofra.
Elinize kolunuza sağlık. Vallahi çok güzel olmuş. Hadi afiyet olsun.
Hadi buyurun.
Hadi. Eline sağlık Seher.
Afiyet olsun ye.
İster misin sen de?
Olur.
Halim Bey.
Heh.
Nasıl olacak böyle? Yani siz hayatınızın sonuna kadar burada saklanamazsınız.
Yazgının sırlar odasında neler saklıdır kimse bilemez. Zaman. Zaman ne getirir gösterecek bize. E hadi karanlık bulutları dağıtın be arkadaşım ya. Vallahi ya. Gülmeyi özledik. Hadi yasaklıyorum. Bugün kötü şeylerden kimse bahsetmeyecek. Kimse karamsar şekilde düşünmeyecek, konuşmayacaklar. Tamam. Hadi afiyet olsun, hadi.
Helal de başkanıma ya. Koydu noktayı. Yiyin.
Ah be.
Çok özür dilerim baba.
Gel.
Müdürüm.
Müdürüm bir ihbar aldık. Ali ile Seher metruk bir binada saklanıyorlarmış.
Gidelim.